Şu anda en düşük emekli aylığı olan 14.469 lirayı 16.500 lira, belki 17.000 liraya çıkartabilirler. Benim tahminim Temmuz ayında en düşük emekli aylığının 16.500 lira olacağı yönünde.
Hı hı.
Dediğim gibi 17.000 lira da olabilir.
Hı hı.
Ama en az minimum seviyede en düşük aylığın seyyanen artışla 27.000 liralara, 30.000 lira gibi rakamlara çekilmesi gerekiyor. Bir miktar seyyanen bir artış yapılması gerekiyor. Sadece en düşük emekli aylığına değil tabii. 25 bin lira alan, 30 bin lira alan, 40 bin lira alan da ona göre primler ödemiş.
Hı hı.
Biraz sonra bu primlerle ilgili de bilgi vereceğim. Hiç kimse bedavaya hiçbir şey istemiyor.
Harika olur.
Çalışırken nasıl vergi ödüyoruz, sigorta primi ödüyoruz, kaç lira ödüyoruz? Bunun üstünden bu alınan emekli aylıklarını değerlendireceğiz. Şunu söyleyenler var. Kardeşim şükredin. Zaten devlet veriyor, en azından veriyor. Bakın az da olsa 14.469 liranızı alıyorsunuz. Devlet de olsa daha fazla verir. Demek ki yok ki vermiyor. Şimdi yok ki vermiyor diye bir açıklaması olamaz. Sadece planlaması, programlaması ve kendisinin öncelikleri neyse hükümetin bu konuda çalışmalar yapar.